Allah kahretmesin. Yine mi siz? Ben sizi gebertmez miyim şimdi ha? Gebertmez miyim şimdi? Defolun bahçemden. Kaç. Çıkın bahçemden. Defolun. Sizin yüzünüzden bahçemi ekemiyorum ben. Defolun bahçemden. Ah Mahmut ah. Şuraya bir çit çekemedin ya. Defolun. Çabuk. Çık. Çık şuradan. Çık. Ah Fadime ah. Fadime. Kız Fadime. Duyar. Duyar da duymazlıktan gelir. Kız Fadime sana söylüyorum. Ben de Saime'ysem bunu sana ödeteceğim. Kız Fadime! Fadime! Çık dışarı Fadime! Kaç kere o tavukları salma dedim sana. Kız Fadime! Sana söylüyorum. Duyuyorsun da işine gelmiyor değil mi? Çık kız dışarı. Bak şimdi ben bu yaptıklarının cezasını ödeteceğim ben size. Fadime! Sana diyorum kız.
Aa!
Bak şimdi al al gör işte bak ne yapıyorum ben senin bahçene.
Sayma abla! Sayma abla ne yapıyorsun sen? Ya Sayma abla kime diyorum ben? Ya ne istiyorsun sen benim bahçemden? Tamam bırak.
Bırak kız.
Ya Sayma abla bak mahvettin benim bahçemi.
Senin tavukların benim bahçeme ne yaptıysa ben de senin bahçede öyle yapacağım. Bırak kız.
Ya Sayma abla sen tavukla bir misin ya?
Tavukları salma dedim yine salıyorsun. Ben nasıl bahçe yapamıyorsam sen de yapamayacaksın. Çekil şuradan.
Sayma abla aşk olsun sana.
Asıl sana aşk olsun. Senin tavukların bir daha buraya girsin. Hepsini keseceğim, afiyetle yiyeceğim. Anladın mı?
Aha!
Çekil şuradan.
Sayma abla yapma.
Çekil. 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 Bıktım bu tavuk.
Allah'ım yarabbim.
Bıktım.
Ah olacak iş mi? Ben bunları nasıl yapmıştım Allah'ım.
Bir daha bahçeye girersin. Boyunlarını nasıl kopartıyorum Suyunu da pilav yapacağım şimdi.
Allah'ım ya.
Görürsün sen. Çekil neresi? Ki sizi gözü kör olmaya sıçalar siz.
Ne oldu? Derdiniz ne? Ne bağırışıyorsunuz? Ne oluyor?
Ne olacak Fadime'nin tavukları bahçeme girdi, şu hale bak.
Sen ne yaptın peki? Tavukları mı dövdün?
Ben de gittim onun fidelerini dağıttım.
Fideleri mi?
Ya şu hale baksana Emine. Haksız mıyım? Nereye çıksam onun tavuklarını da görüyorum. Şu hale bak Emine. Ne bahçeye ekebiliyorum ne bir şey yapabiliyorum. O kadar söyledim kendisine, dinlemiyor kadın beni.
Yapma Saime, o senin komşun. Günahtır.
Olmaz olsun böyle komşu. Böyle komşuluk mu olur? Kaç kere ikaz ettim onu. Bir sahip çıkamıyor tavuklarına. Hadi be.
Ya olacak iş mi be Allah'ım? Olacak iş mi? Tavuklarla bir olunur mu? Ya ah, şu hale bak. Aman sayma abla.
Koskoca kadın. Böyle bir terbiyesizliği nasıl yapar?
Yaptı işte. Dur yapma dediğim halde bütün fideleri ezmeye devam etti. Sakın bir şey söyleme. Kavga çıkmasın. Bırak yaptıklarından utansınlar.
Kavga edeceğim de kim söyledi? Ona öyle bir ders vereceğim ki... Bakalım bir daha böyle bir terbiyesizlik yapabilecek mi?
Canıma tak etmişti artık. Öcümü aldım.
İyi olmadı. Ama ne yapalım, olan oldu bir kere.
Bence çok iyi oldu. Hadi bundan sonra salsın bakalım tavuklarını bahçeme.
Merak etme. Bundan sonra hakikaten salamaz artık.
Laftan anlamayan hakkı kötektir. Gerçi ben dövmedim ama dövmekten beter ettim. İyi ettim.
Ben bunun altında kalmam. Fideleri mahvetmek neymiş? Ben size gösteririm. Durun siz. Aa! Ökkeş! Ne arıyorsun sen burada? Şşş, şşş! Ödüm patlattın. Sus da yardım et bana gel. Gel de şu koyunları çıkaralım dışarı. Heh. Yavaş, yavaş, sus, sus, sus. Yavaş.
Ne işin var senin burada?
Gitti! Gitti!
Ne diyorsun sen ya? Ne gitti? Ne gitti?
Saime ne oluyor buradan?
Allah!
Ökkeş ne oluyor oğlum?
Gitti,
Ne meysi söylesene. Nereye gitti me?
Gitti.
Gitti mi?
Anlamadım.
Aa, ağılın kapısı açık.
Aa!
Koyunların olmadığını anladı. Şimdi rahat rahat uyuyabilirim.
Ay.
Koyunlar yok, koyunlar.
Koyunlar mı yok? Emin misin? İyice baktın mı içeriye?
Yok işte, kör müyüm ben? Baktım.
Oradadırlar canım. Nereye gidecekler?
Yok işte, yok yok. Koyunlar yok.
Allah! Nereye gitti koyunlar?
Gitti. Ökkeş ne gitti? Sen gördün mü gittiğini? Ökkeş Remzi mı götürdü? Söylesene Ökkeş. Gitti. Me gitti.
Remzi mı götürmüş?
Yani inşallah öyle değildir. İnşallah.
Öyledir, öyledir. Ökkeş yalan söylemez. Dili dönmese de asla yalan söylemez. O götürmüştür. O götürmüştür.
Eğer öyleyse yaktım çıranı Remzi. Remzi ağa. Remzi ağa. Remzi ağa. Remzi ağa kapıyı aç. Çıldırtma insanı, kapıyı aç.
Ne var?
Kırdıracaksın bana sağa solu. Aç kapıyı aç.
Hayırdır Mahmud'a? Sabah sabah. Ne istiyorsun? Ben seni akşam beklemiştim.
Ya benim neyimi bekledin işte? Ben buradayım şimdi. Ne söyleyeceksin? Ne var?
Yengem anlatmadı mı sana?
Ha, şu mesele. Önce senin özür dilemen gerekmiyor mu?
İki tane tavuk öyle biraz toprak eşlediler diye özür dilemem mi gerekiyor yani?
İki tane tavuk mu?
<laughs> Ya Allah Allah. Hadi 5 olsun. Ya 10 olsun. Ne olacak?
Bahçemin canını okudular o tavuklar. Sizin yüzünüzden bahçeme ekin ekemiyorum.
Ya bırak şimdi tavuğu mavuğu. Koyunlarım nerede Remzi Ağa? Onu söyle bana. Nerede koyunlarım?
Hayrola ya? Ne koyunu bu?
Ya koyunlarımı senin aldığını biliyorum. Ne yaptın onları Remzi Ağa? Nerede koyunlarım?
Koyunlarınız mı kayboldu?
Evet, koyunlarımız kayıp. Bunu kocana sor, koyunlarımızı nereye koyduğunu.
Sen çok iyi biliyorsun. Söylesene koyunlar nerede?
Ya Allah Allah. Ben ne bileyim Mahmut Ağa. Senin koyunlarının bekçisi miyim?
Bu ne demek şimdi Remzi Ağa?
Senin hanım bizim fidelerin canını okudu. Allah işte. O da böyle bir ceza verdi.
Önce senin tavukların.
Ya bırak şu tavuğu, ördeği, sus artık. Bunu senin yanına bırakmayacağım Remzi. Aa. Hadi ya. Hadi yürü.
Geldim gel.
Hadi git. Yürü. Yürü. Bak. Yürü git.
Yürü hadi. Hadi yürü.
Patlama geldim.
Hadi sen de yürü. Hadi. Hadi. Sallanma hadi. Sorarım ben sana.
Yürü yürü.
Remzi yapmamıştır sahi mi?
Remzi yapmış.
Ne biliyorsun kız?
Ökeş söyledi.
Hangi Ökkeş?
Deli Ökeş.
Onun lafına güven olur mu sahi mi? Remzi yapmaz öyle bir şey.
Şu ana kadar bu köyde böyle bir şey yaşayan oldu mu Emine? Bırak koyunu, kimsenin bir iğnesi bile kaybolmadı. Dün yaşananlardan sonra bir de koyunlarımız çalındı. Remzi'nin yaptığı besbelli.
Peki ne olacak şimdi?
Bilmiyorum. Ama benim bildiğim Mahmut bunun altında kalmaz.
Şimdi Mahmut ona bir şey yapar. Sonra Remzi Mahmut'a bir şey yapar. Nereye varır bu işin sonu sahi mi? Komşusunuz siz.
Kolaysa Mahmut'u sen durdur bakalım. Allah Allah.
Kim bilir ne yaptı hayvanları. Remzi Ağa! Bunu ödeyeceksin Remzi Ağa! Ökkeş, yine mi sensin? Bu koyunları Remzi'nin nereye götürdüğünü gördün mü? Tamam, M'ler nerede Ökkeş?
Tamam, nerede meyler Ökkeş, nerede? Ben de kimden yardım bekliyorum? Gerçi koyunların çalındığını sen haber verdin. Yarın sabah da Remzi'nin evine gidersin, ineğinin yok olduğunu haber verirsin. M değil, M değil, M. Bu gece gidecek o M. Evet. Hadi bakalım Ökkeş. Oraya gidiyorsun, onun kapısını tak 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 çalıyorsun, çıkartıyorsun dışarıya. Diyorsun ki ona, M gitti. Geç vakte kadar oturdular. Şimdi derin bir uykudadır Remzi Efendi. Bu da niye nesi ya? Vay uyanık vay. Kapıya kilit yaptırmış lan. Nalet olsun ya. Ya ben nedir bundan çektiğim ya? Görürsünüz. Ha kendi, ha tertibi. Ne fark eder ki?
Tamam tamam. Sessiz sessiz. Sessiz. Bak, eğer sessiz olursan bu tekerlekleri sen götüreceksin, tamam mı? Tamam, sus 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 sus. Aferin, aferin sana. Hadi bana yardım et. Gel bakayım. Çevir onu. Kaldır kaldır. Kaldır onu. Bırak bırak sopayı elinden. Evet, kaldır. Hah. Evet. İp, ver şu ipi bağlayalım. Evet. Hadi bak. Bak. Hop hoppa. <laughs> Hadi sen de at. Hadi. Heh. Hadi. Hadi. At. At at at. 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 Başlatma dütünden, ver şunu bana. Bırak. Bırak şu lastiği. Bırak. Ha, dur. Evet, bırak bırak şu lastiği. Evet. Ha, işte. Ha. Bak, böyle daha güzel düt düt oluyor, gördün mü? İşte. Oh be. Nihayet bu gece rahat bir uyku uyuyabileceğim. <laughs> Sabah yüzünün halini çok merak ediyorum Remzi ya. Şşt, kız, Saime. Saime, kalk kalk kalk. Kalk bana iki lokma bir şey hazırla.
Sen neredesin bu saate kadar?
Çok acıktım. Hadi hadi bana bir şeyler hazırla. Güzel bir şeyler hazırla hadi.
Bu saatte ne yemeği Mahmut Ağa?
Kaç gündür canımın sıkıntısından doğru dürüst bir şey yiyemedim ki. Karnımı iyice doyurmak istiyorum.
Neden neşelisin Mahmut Ağa? Bir şey mi oldu? Olmuş bir şey. Ne oldu Mahmut Ağa?
Sabahleyin bağırışları duyunca ne olduğunu anlarsın. Hadi şimdi bana bir şeyler hazırla ya.
Allah Allah.
Hı. Ah.
Eti yemesi iyi ama sonradan dişlerden temizlemesi kötü ya.
Az yemedin ki. Dişlerinin dolması normal.
Gerçekten de biraz abarttım galiba. Of. Boş mideye çok ağır geldi.
Mahmuda! Mahmuda ne oldu sana? Mahmuda! Mahmuda ne oldu? Neyin var? Ne oldu sana? Aman Allah'ım! Yardım edin komşular! Yardım edin! Komşular uyanın! Mahmud'a bir şey oldu. Yardım edin! Yardım edin ne olur. Ay! Emine, Necdet yardım edin! Hadi! Hadi komşular uyanın ne olur. Hadi kalkın. Mahmud'a bir şeyler oldu. Öldünüz mü komşular? Neredesiniz? Ne olur öldünüz mü komşular? Yetişin. Yetişin komşular.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Yetişin.
Ne oluyor?
Emine!
Ha, ne oluyor?
Emine, Emine, Emine yetiş Emine.
Saime ne oldu?
Mahmut Ağa!
Hay Allah.
Ay ay Mahmud'a.
Ah, Mahmut'a.
Mahmud'a ne olur yardım edin, bir şey oldu.
Mahmut'a. Kalk Mahmut'a.
Mahmut Ağa!
Mahmud'a aç gözlerini.
Mahmut Ağa kendine gel.
Ah, hay Allah.
Mahmut Ağa!
Mahmut'a.
Mahmut Ağa!
Hadi Mahmud'a.
Mahmut Ağa!
Kendine gel.
Hadi Mahmut Ağa. Mahmut Ağa.
Ne oldu şimdi?
Mahmut Ağa. Mahmut Ağa.
Ah, Mahmut Ağa.
Kendine gel. Mahmut Ağa neyin var?
Mahmut Ağa.
Mahmut Ağa. Ne oldu sana?
Mahmut Ağa. Anam bu gidici.
Ne olur bir şeyler yapın, Mahmut Ağa ölüyor.
Saime yenge, doktora götürmemiz lazım bunu. Siz şimdi hazırlanın. Ben Mustafa'ya haber vereyim.
Tamam tamam.
Hemen uyandırıp geliyorum.
Tamam,
Hadi.
Hadi.
tamam,
Çabuk.
Hadi.
tamam.
Ah.
Mahmut Ağa.
Ah ne olacak şimdi?
Remzi Ağa! Ne oluyor Remzi Ağa?
Mahmut Ağa çok hasta.
Nesi var Mahmut Ağa'nın?
Bilmiyorum.
Tamam aç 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 aç. Tamam.
Hadi çabuk.
Mustafa, Mustafa. Bak ben de seni uyandıracaktım. Mahmut Ağa çok hasta. Onu şehre hastaneye götürür müsün?
Ne demek tertip? Lafı mı olur?
Tamam o zaman.
Ben hemen montumu alıp geliyorum.
Tamam. Ne yaptınız?
Hadi
Tut tut. Hazırladınız mı? Tamam mı? Bir dakika bir dakika, tam ortaladınız mı?
Hazır hazır.
Şu ayağını düzeltin.
Dikkat edin, dikkat edin.
Tamam.
Ne yapıyorsun? Çekil oradan. Çekil.
Ökkeş, oyunun sırası mı şimdi?
Çekil.
Çekil arabanın önünden. Aa!
Ne diyorsun?
Arabanın tekerlekleri yok.
Ne olmuş bu arabaya?
Dikkatli olun.
Yavaş.
Dikkat edin. Tamam, dikkat edin.
Dikkat edin. Bir şey olmasın.
Dikkat edin. Dikkat edin.
Yavaş yavaş.
Basamak var. Mustafa, hazır mı araba?
Arabanın tekerlekleri yok tertip.
Nasıl ya?
Ah ah.
Tekerlekleri mi yok?
Evet.
Tut tut tut.
Yavaş.
Hadi hadi.
Aman Allah'ım.
Yavaş.
Yavaş. Ah.
Kim yapmış olabilir bunu tertip?
Ya kimin yaptığını sonra öğreniriz. Şimdi hastaneye yetiştirmemiz lazım hastanı.
Evet evet.
Muhtarın arabasını alsanız.
Ya muhtar köy dışında, burada yok.
Hay Allah.
Ben gidip traktörü getiriyorum. Mustafa tut şunu.
Tamam.
Hemen geliyorum.
Çabuk ol, çabuk ol.
Dikkat edin. Remzi çabuk ol Remzi.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam tamam.
Ha, iyi. Mustafa kapatalım.
Tamam tertip. Hadi dikkatli olun.
Hadi gidiyoruz. Hazır mısınız? Hareket ediyoruz.
Hazır hazırız.
Ha, hazır. Hay Allah.
Hay Allah. Ne olacak şimdi?
Hadi inşallah iyileşir Allah'ın izniyle.
Ah, ah.
Saime. Saime.
Mahmuda!
Ben niye buradayım Saime?
Mahmuda, Allah'ıma çok şükür iyisin. Ama bizi çok korkuttun. 2 gündür hastanedesin.
Saime. Ben buraya nasıl geldim?
Remzi Ağa getirdi seni buraya. Allah ondan razı olsun.
Önceki gece bizi çok korkuttun. Biz de seni kaptığımız gibi buraya getirdik.
Traktörün arkasına koyduğu gibi yetiştirdi seni hastaneye.
Arabayla getirecektik ama... Bu iş en çok bizim tavuklara yaradı. Baksana, salına salına geziyorlar bahçede.
Remzi Ağa,
Efendim?
ben sana çok teşekkür etmek istiyorum.
Niye?
Sen hastaneye yetiştirmeseydin, belki şimdi...
Olur mu öyle şey ya?
Remzi Ağa,
Dinliyorum.
ben o tekerleklerin parasını ödemek istiyorum.
Bak, sen o tekerleklerin parasıyla kendine 2 koyun alırsın, tamam mı?
Ah, ah! Bizim hanım başlattı her şeyi.
Olur mu öyle? Bak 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 bak. Bizim tavuklar başlattı. Utanmadan geziyorlar baksana. Aynı suçu işlemeye <laughs> devam ediyorlar.
Nasılsın Mahmut?
İyiyim. İyiyim Emine. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Hep böyle iyi ol inşallah. Hep böyle iyi olun.
Ne demek istediğini anladık Emine. Merak etme sen.
İyi madem.
Sen hiç tasalanma Emine. Bundan sonra bizim aramızı iki tavuk değil, tavuk ordusu gelse bozamaz artık.
Ya. Komşuluk böyledir işte. Atalarımız boşuna komşu komşunun külüne muhtaçtır dememişler.
O kadar da değil be Emine. Yani küle muhtaç olacak kadar da değil.
Komşum.
Buyur Fadime.
Komşum, bana odun külü lazım. Odun yaktığın zaman küllerini bana ver, olur mu?
Konuştuklarımızı duydun, şaka yapıyorsun değil mi Fadime?
Ne şakası?
Külü ne yapacaksın sen?
Az önce televizyonda seyrettim. Odun külünü meyve ağaçlarını... Aa, neden güldünüz?
Yani komşunun külüne muhtaç olduk ya hanım. Vallahi benim daha diyecek bir şeyim kalmadı.